Bugün konuğumuz bayağı ağır bir top kendisi. Yani top derken ağırlık. <laughs>
Baştan alalım istiyorsan. <laughs>
Bence gayet iyi. Böyle devam edelim.
Dakika bir gol bir yani.
<laughs> Böyle devam edelim, gayet iyi.
Dakika bir gol bir değil mi?
Türk rock, yani şaka bir tarafa, Türk rock müziğinde çok önemli figürlerden birisi GÜR AKAD konuğumuz. Gülme abi. Ciddi bir şey anlatıyorum burada. <laughs>
Giriş çok ciddiydi zaten.
Evet.
<laughs> Giriş tamam yani.
Şimdi şöyle, ben şimdi şöyle söyleyeyim. GÜR AKAD, ilkin onu bir anlatayım kendimle ilgili. 16-17 yaşlarındayken falan böyle işte siz erovizyon şarkı yarışmasına katılmıştınız. Ben daha o zaman tıfıl. İşte Halley parçasıyla böyle işte gitar çalıyor, taytlar, uzun saç falan böyle. Ben orada bir hayran oldum. Bu adam kim falan böyle. O hayranlığım hep böyle devam etti, devam etti. Sonra bir şekilde nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama biz bir tanıştık, samimi <laughs> olduk. Orayı hatırlamıyorum.
Ondan sonrası flu değil mi?
Ondan sonrası flu.
Benle tanışanlar genelde hep öyle oldu. Yani tanıştıktan sonra nasıl geçtiğini anlamazsın yani.
Şimdi abi nasılsın önce? İlkin bir onu sorayım.
Teşekkür ederim Çağatay'cığım. İyiyim.
Çok fazla bir sıkıntım yok diyorsun abi yani.
Yani bir yaramaz bir durum yok.
Pandemi nasıl geçti abi sizde?
Pandemi fena geçmedi. Çok eğlenceliydi yani.
Eğlendiniz. <laughs>
Yani normalde aslında tabii çok da fazla mecbur kalmadıkça çok aşırı dolaşmayı bilmem neyi seven bir adam değilimdir ben ama tabii herkes gibi beni de etkiledi.
Evet.
Gerçi evde benim ufaklıklar olduğu için birazcık daha böyle koşturmayla geçiyor. Onlar da online ders yapıyorlar şu bu falan derken.
Aa, evet doğru. Evet.
Evde de böyle zaman onlarla beraber geçti, çok fazla bir sıkıntı olmadı. Hemen bana çok yakın oturan bir müzisyen arkadaşım var, Uğur Öktem. Ondan beraber demo, kendi albümüm için demolar bahsederim biraz sonra daha detaylı.
Tabii.
Onun için çalışmalara falan başladık. İşte oraya gidiyorum, geliyorum falan derken böyle 1,5 sene falan pek fazla sıkıntı çekmeden yaşadık.
Aa iyi. Evet. Güzel.
Şimdi de işte inşallah başlayacağız hep beraber itibariyle.
İnşallah bakalım işte bu. Ama gece 12'den sonra müzik yasağı var. Herhalde o da bir süre sonra o da kalkacak gibi gözüküyor.
O devam ediyor değil mi o? Evet.
Evet o devam ediyor. Öyle bir Cumhurbaşkanı açıklama yapmıştı.
Yani kalkması lazım çünkü normal şartlarda hani özellikle geceliğin müzik dinlemeye gelen arkadaşlarımız hani yemeklerini zaten saat 10'a doğru anca yiyip de bir yerlere çıkıyorlar falan ki 12'ye kadar olması birazcık sıkıntı.
Tabii.
Herhalde onu biraz ilerletirler yani süreyi.
Evet ilerletecekler öyle.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Öyle tahmin ediyoruz biz de. Şimdi Gür abi biz şimdi burada Kadıköy Müzisyenleri diye bir format yaptık. Ben yaptım bu formatı.
Olsun.
Kadıköylü müzisyenleri ağırlıyorum. Tabii Kadıköy'ün önemli müzisyenlerine karşılıklı sohbetler yapıyoruz. Şimdi sen Kadıköy müzisyeni olmanın yanı sıra bir dünya müzisyenisin, o ayrı.
Estağfurullah.
Virtüözite bazında, gitaristlik bazında önemli kişilerden birisin dünyada GÜR AKAD olarak.
Estağfurullah.
Ama Kadıköylüsün aynı anda da.
Tabii. Aynen.
Şimdi biraz sözü sana bırakmak istiyorum. Türk rock müziğiyle ilgili, Kadıköy'le ilgili Düşüncelerini, görüşlerini, yaşadıklarını böyle sohbet ortamında konuşalım karşılıklı.
Esasında yani Kadıköylülük ayrı bir konu. Bir defa çok eski İstanbulluyuz.
Evet.
Yani normal şartlarda ben yıllarca karşıda da bir sürü yerde çalıştım, ettim falan filan. Ama tabii Kadıköy'ün kendine özgü enteresan bir yapısı vardır. Bir defa her şeyden önce çok fazla baş ağrıtıcı bir yer değil. Daha böyle sakin, daha böyle dingin bir yerdir. Özellikle bizim karşıda çalıştığımız yıllarda ben oradan geç saatlerde bu tarafa döndüğüm zaman daha bir köprüden geçer geçmez bir rehavet ve huzur olur bu tarafta.
Evet.
Çünkü daha az yorucu bir yerdir Kadıköy.
Evet, evet öyle oluyor. Evet. Ben de mesela karşıdan geçiyorum, vapurla geliyorum veya her neyse. Kadıköy'e indiğim an böyle bir kendimi güvende hissediyorum. Daha böyle keyifli hissediyorum.
Aynen öyle.
Evet, öyle bir şey var.
Yani öyle enteresan bir yerdir, hoş bir yerdir Kadıköy'ümüz bizim. Kadıköy'de de normal şartlarda kalkıp bir sürü aktivite oluyor, bir sürü şeyler yapıyor yıllardır tabii, o ayrı bir konu ama bu müzik sektörünün özellikle rock tarafından bakacak olursak müzik sektörünün bu tarafa taşınması uzun sürdü. Yani her şey o taraftaydı.
Evet.
Taksim'deydi, işte şuydu buydu falan, güzel. Ama bu taraftakiler de hep orayı, esasında oraya gidenler veyahut da oraları dolduranların çoğu bu taraftan gidiyor zaten yıllardır.
Evet, doğru.
Yani o taraflılar da tabii geliyor fakat özellikle bu taraftan giderlerdi yani hep o tip yerlere. Burada da öyle bir ihtiyaç olmaya başladı artık. Yani gençler böyle canlı müzik çalınan yerlere gitmek istiyorlar, şu oluyor, bu oluyor falan filan. Hani düğün salonları ve bazı minik barların haricinde doğru düz Kadıköy'de bir aktivite yoktu. Öyle cazla ilgili, rock'la ilgili yani öyle bir aktivite yoktu.
Evet.
Ne zaman bu Osmancık Sokak'ta şey olunca, barlar açılınca kaldı ki barlar değil, bir tek canlı müzik yapılan yer olarak bir tek Şaft Bar oldu. Eski Homeros'tur oranın ismi.
Evet.
Sonradan daha çok blues ve caz ve rock karışımı bir şeyler yapmak istedi sahipleri. Benar'da ve orada başladık. O zamanlar bu sokağın içerisinde bir tek orası vardı canlı müzik yapılan yer. Biz birazcık böyle ters bir gün seçtim ben. O günü seçmemin sebebi de şu. Hani o zamanki oranın sahibi Sürücü kardeşimiz dedi ki sen dedi Gürakad'sın yani ben çok iyi olur esasında hafta sonları çalman yok dedim. Ben hafta içi çalmak istiyorum Perşembe. Önce o sebebini anlayamadı. Fakat şöyle bir olay var, onu da herkes çok fazla bilmez. Aslında bu Şaft, ben hiçbir zaman görmedim orayı. Kurbağalıdere'de bir yerlerdeymiş ilk açıldığında isim olarak. Ha burası Homeros olarak devam ediyormuş ama bir gün bana benim çok sevgili kıymetli kardeşim rahmetli Yavuz aradı, Yavuz Çetin.
Ha, ilk defa duyuyorum. Evet.
Abi dedi böyle böyle bir yer varmış. Sen hiç orayı biliyor musun dedi. Kadıköy'desin. Orada çalmamı istiyorlar benim. Nedir dedim orası? Şaft diye bir yer dedi bu Kurbağalıdere'de. Yani oralarda bir yerlerde falan. Hiç bilmiyorum. Hala da bilmiyorum eski yerini falan. Dedim çal tabii, bilemiyorum dedim tabii oranın kitlesi ne olur ne biter. Çünkü bizim kafamızdaki işler eğer pop falan yapmazsan pek millet kitle çekemezsin yani. O çocukcağız da biliyorsun sırf blues'a yönelik hep yanımda olan bir kardeşimdi bir de yani o dönemlerde de çok beraberdik. İşi gücü blues herifin yani o şey istiyor. Çalmaya başladı orada ama orası çok kısa sürdü. Sonra buraya geçince burada da perşembe günleri çalıyor idi. Bir kere gidemedim o burada çaldığı dönemler. Fırsatım olmadı. O zamanlar sevgili Tarkan da hepsi dünya turneleri şunlar bunlar çok yoğunum ben.
Evet.
Bir kere fırsat bulup gidemedim. Yani çok da uzun çalamadı yazık. Bir seneyi bile, bir seneyi biraz geçti yani. Sonra da biliyorsunuz işte intihar etti maalesef.
Evet.
Perşembe günlerinin anısı bende o yüzden kalmıştır. O zamanlar da çocukcağız en fazla 20-30 kişi gelip dinliyormuş yani o kadar falan.
Evet.
Çoğu kimse bilmez bunu neden perşembeleri seçtiğimi. Perşembeleri orada başladım ama fakat bir iki ay tabii kimse yok. Yani 20-30 kişi falan derken birdenbire kar, yağmur, çamur, futbol maçı falan dinlemeden perşembeleri bir sürü cumartesiyi yıllarca ciro olarak geçti.
Evet, evet.
Şaft.
Evet, Perşembeler evet.
Doldurduk bu mahalleyi, grup arkadaşlarımla hep beraber. Sizler de öyle. Yalnız benim çalmam değil, grup arkadaşlarım da öyle. Bir de gelen arkadaşlarımın %99'u Türkiye'de bilinen müzisyenlerdi.
Evet.
Aklınıza kim geliyorsa işte. Şebnem Ferah'tan Teoman'a, işte Emre Altuğ'lar, ondan sonra Hıncal abiler.
Evet.
Mesela ben Haşmet Babaoğlu'nu orada tanıdım.
Hı hı.
Yani spor yazarıymış, eski bir topçuymuş falan, mesela rockçuymuş meğerse bayağı falan. <laughs> Garip garip adamlar da gelmeye başladılar bizim camianın dışından ama çok keyifliydi tabii. Ama bir yandan da mahallede başka da bir yer yok tabii. Yani bir tek orası var. Bir yandan da bir şey farkına varamadık biz. Bayağı insan çekmeye başlamışız. Dolmaya başladı sokak ya. Bayağı kuyruk muyruk oluyordu yani.
Evet.
Sonradan yavaş yavaş işte barlar açılmaya başladı falan.
Yıllar hangi yıllar oluyor bu?
Vallahi zannediyorum 90, 2000 falandır.
90
O civardır yani.
98-2000 arası.
2000 gibi falandır.
Evet.
Yani belki 2001 olabilir bilmiyorum.
Evet.
O civarlardır.
Hı hı.
Sonra birdenbire tabii o bu kitle bu kadar ilgi gösteren bir kitle, bir bar var. İçeride bir müzisyen takımı var, böyle bir şey var. Ulan biz de yapalım falan derken ufak tefek karşımızda pavyonumsu bir yer vardı. Orası da işte rahmetli Harun Kolçak aldı oranın işletmesini. Yürütemedi gerçi. Orada da benim eski grubum gene rahmetli Barış abiyle de çalıştım. Sonra solistini yaptım. Kurtalan Ekspres de çaldı orada. Bilmem. Fakat yürümedi orası pek. Ama oradan başladı mesela. Şaft'tan sonra orası bir müzikal, canlı müzikal yeri oldu. Şu bu falan derken birdenbire mahallede böyle ilginç barlar, restoran meyhaneler açılmaya başladı. Bir tanesi de bizim sevgili Taner'in, yine o zaman da ismi Livane'ydi. Benim çok sevdiğim yer tabii, sevgili Taner'i hepiniz tanıyorsunuz. Dünya şekeridir. Çok güzel bir entelektüel kahvesi vardı onun. O zamanlar bu araba falan da geliyor.
Evet.
Kapısına arabasını park eder ama içeride gayet çağdaş insanlar, kızlı erkekli, oyun oynar, kitap okurlar, okey oynarlar falan. Enteresan bir kahve yani, öyle çok sıradan bir kahve değil.
Evet.
Orası vardı eskiden beri. Orası da daha sonra işte bira falan satılıyor, şu bu falan derken orayı da meyhane yaptı. Önce Taner başladı mesela ikinci şafttan sonra karıştırmaya mahalleyi. Çok keyifli bir mahalle oldu burası. Fakat bu arada ben ve grubumla bu rock müziğinin alevlenmesine sebep olduğumuzu farkına varamadık biz.
Evet.
Sonra bir baktık ki bizim yüzümüzden Kadıköy başka bir şekilde yürümeye başladı. Yani müzik işleri bilmem neleri yok çünkü doğru dürüst. Çok çok eskiden sevgili Bülent Ortaçgil, Bülent abi bu Bağdat Caddesi'nde Misti diye bir yer vardı.
Evet.
Bizden çok evvel olan bir olay. Haftada bir kere orada bir program yapıyordu. Yani onun haricinde de doğru dürüst bu tarafta hakikaten bir yer yoktu. Ne rock, ne blues, ne jazz, hiç.
Doğru, doğru. Doğru.
Yani rock, blues bilmem ne olayı Benden evvel bir takım gruplarla rahmetli Yavuz'la da başlamış olsa bile bizim alevlendirdiğimiz kadar değildi. Ondan sonra bir şeyler oldu böyle, bir değişiklik oldu.
İşte o şeylerde 2000'li yıllarda sen Perşembe günleri Şaft'ta çalarken ben de o zaman şeyde çalıyordum Şaft'ta Cuma günleri. Fatih Erdemci'yle.
Ha, Fatih vardı sonradan. Evet evet, onu da hatırlıyorum.
Evet, evet Fatih Erdemci.
Bizim şey de vardı. O da hangi gün çalıyordu? Avukat Mehmet Baba vardı, bluescu.
Evet.
Onlar da ayrı, ayrı bir gün çalıyorlardı.
<laughs>
Hatırlıyorum. Fakat bizim grup çok alevlendirdi işi.
Evet.
Çok fena alevlendirdi yani. Öyle böyle değil. Üstelik de Perşembe günleri.
Ya biz işte lafını kestim.
Sebebi odur.
Biz cuma cumartesi tam hatırlamıyorum ama hafta sonu çalıyorduk. Ama perşembeleri geliyordum seni dinlemeye. Aynı yani cumartesi gibi tıklım tıklım.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs>
Uzun program yapıyorduk. 3 saat falan çalıyordum yani ben. Güzel repertuar, değişik bir repertuardı. Hani böyle çok sıradan rock, pop bilmem ne falan parçalarından ziyade bir iki tane çok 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 böyle milletin her grubun çaldığı parça haricinde bambaşka şarkılar çalıyorduk. Emerson, Lake and Palmer'dan gelip 4 kişiyle Pink Floyd çalıyorduk. Millet CD zannediyordu ki 4 kişi yani.
Oh, evet. Evet.
Ne böyle backing track kullanıyoruz ne bir şey falan. Güzel emekler verdik oraya biz grup olarak yani.
Hı hı.
Ama yani normalde gönül isterdi ki çok çok daha güzel bir tesisatla, çok da ama oradaki tesisatı rahmetli Serdar'ı hiç unutmuyoruz Tom Meister olarak. O tesisatla çocuk orada daha evvelden orada bir çocuk Burçak mıydı? Bir çocuk daha vardı galiba.
Burçak vardı evet. Burçak'tan sonra.
Burçak vardı evet. Ondan sonra Serdar geldi.
Evet.
Ve çocukcağız o imkanlarla çok acayip şeyler yaptı. Gerçi biz gene çok ihtimam gösteriyorduk.
Evet.
Mesela ben kafa kabini amfi çalıyorum orada. O zaman işte Levent abim, Levent Çandaş var.
Hı hı.
Bir de benim şöyle bir şansım var. Yani bir tek ben değişemiyordum. Herkesin orada burada bazı perşembeleri işleri çıkabiliyordu. Fakat her enstrümandan 3-4 arkadaşım var.
Evet.
Hepsi gelip çalıyorlardı.
Backup'lar.
Onun için hiç sekmiyordu gürakad orada. Çok ilginç bir durum yani.
Hı hı. Hı hı.
Eksik olmasınlar.
Şey işte bizim Mert Kubat var Tom Meister.
Ha, Mert de oralardaymış o dönem.
Tabii tabii.
O zaman tanımıyorum ben onu ama. Şimdi Ağaçev'de canavar gibi işler yapıyor çocuk.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Zannediyorum şeyin bu Acun'un programı için Dominik Cumhuriyeti'nde epeydir.
Tabii gitti. Evet aha. O bir yer, nereye gitmişler?
Ona da selamlar.
Güney Amerika'da bir yerlere gittiler.
Çok şeker. Tabii canım, çok şeker bir kardeşimiz o da.
Hı hı.
Serdar çok ceremesini çekti. Bir sürü grubun. Bizim de bir sürü grubunda. Ama çok güzel bir formül bir araya gelmiş demek ki orada böyle enteresan bir pozitif bir elektrik yakaladık ve yıllarca gitti. Zannediyorum 11 sene falan.
Tabii tabii. Çok uzun.
Bazen hafta sonları da bazı gruplarla problemler çıkıyordu. Eğer boşta isek arıyorlardı. Cumartesi bir iki kere de öyle de çaldığımız oldu hakikaten.
Evet.
Güzel mekan oldu ve dolayısıyla da bir rock müziğinin birazcık alevlenmesine sebep olduysam ki öyle görünüyor yani gözden geçirdiğin zaman seneleri, ne mutlu bana bu tarafa taşınmasında.
Hı hı. Tabii tabii. Zaten abi öyle değil mi bütün dünyada? Hani bir mekan oluyor. Amerika'da mesela kıyıda köşede kalmış böyle şehirde New York'ta atıyorum bir mekan var.
Aynen.
O mekanda da önemli bir müzisyen var. Orası bir anda hareketlenmeye başlıyor.
Mesela Beatles'ın
Müzik gelişiyor. İşte senin de Şaft'taki hikayen aynı.
tabii Beatles'ın kaldı ki ben bu arada tabii Şaft'ta bu istediğim tarz şeyleri çalıyordum ama Tarkan'dan da diğer zamanlara sıkıştırıyordum turneleri falan.
Hı hı. Tabii onlara gireceğiz. Onlara gireceğiz.
Ama gene sekte yok yani. Gene sekte yok. Devam ediyoruz yani. Hiç böyle Perşembe gürakad bu işleri var veyahut da bir problem oldu çalmadı. Hiç kimse öyle bir şey duymadı yani. Hiç sektirmiyordum.
Evet.
Dünyada enteresan. Mesela Beatles'ın çok ilginç. Ben Beatles 6 yaşında radyoda duyan bir adamım yani. İlk dinlediğim İngilizce şarkı Can't Buy Me Love benim mesela.
Evet.
Şimdi o grubun çaldığı bir Liverpool'da sokakta bir bar varmış. Küçük bir bar.
Hı hı.
Tabii kimse tanımıyor Beatles'ı. Orada çalıyorlarmış bunlar. Böyle davulcu Ringo Starr falan bile değil. Başka bir davulcu falan, ilk davulcuları. Aynı mahalle içerisinde tabii plakçı var. Bu adam da bunların çok hastası. Gay bir abimiz. Bu adam John Lennon'a çok fena meraklı.
Evet.
Ve bunları hep her akşam gidiyor. Dükkanı kapatıp gidip dinliyormuş onları. Acayip bir hayranlık duyuyor ve diyor ki bu gruba ben bir şeyler yapmam lazım. Çünkü onlar öyle gecelik komik paralar alıyorlar. Bu adam şey var, plakçı dükkanı var. Birazcık daha hali vakti yerinde o dönemlerde anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ondan sonra adam bunların elinden tuttu ve özellikle Hamburg'a şuraya buraya gidip önce domates yumurtalar falan yiyorlar canım.
Hı.
Tabii önce öyle bir açılış var.
Değil mi? Evet.
Beatles'tan bahsediyorum, düşün yani.
Evet, evet, evet.
Adam bunları tutuyor, Liverpool'dan alıyor. Hamburg'da bir sene falan çalıyorlar ama ilk birkaç ayı yani bir anlatıyor adam böyle hakikaten yumurtalar, domatesler atmışlar sahneye yani Beatles'a.
Evet.
Sonra yavaş yavaş orada başlıyor yürümeye iş. O Liverpool'daki barda çalmıyorlar artık.
Hı hı.
Öyle Epstein bu adam. Böyle Beatles'ın menajeri olarak dünyada sonra da çok uzun sürmedi, vefat etti kanserden birkaç sene önce. Ama yani Beatles'ın en parlak dönemlerinde de yanlarındaydı herif.
Evet.
Mahallenin plakçısı ya.
Aynen.
Liverpool'dan çıkan bir olaya bak şimdi. Çok ilginç değil mi? Bir de Beatles bu yani.
Bütün dünya. Evet, bütün dünya. Peki şey,
Türkiye'de biraz daha zor oluyor bu işler tabii. O ayrı bir konu. Yani hani
bir tabii biz de biraz şey olduğumuz için Asya'ya <laughs>
yani mesela müzisyen olarak, meslek olarak seni müzisyen olarak görmezler kolay kolay yani. Esas mesleğin ne diye sorarlar biliyorsun.
Şimdi şöyle olmuş. Kültür Bakanlığı 24 Haziran'da açıklama yaptı.
Hı hı.
Resmi olarak müzisyenlik meslek olarak literatüre Türkiye'de daha yeni girmiş.
Oo, rock'n'roll.
<laughs> Artık biz evet mesleğiniz dediğinde müzisyen dendiğinde artık meslek olarak kabul ediliyormuş şu an.
Çok güzel. Tebrik ediyorum onları. Ne güzel, kadar güzel bak, gördünüz mü?
Evet.
Yani Tanrı'dan umut kesilmiyor demek ki.
2021'de. 2021'de <laughs> seçme ve seçilme hakkına sahip olduk artık.
Adamlar 69 yılında ayda dolaşıyordu Joe.
<laughs> Peki abi
Çok acıklı ama öyle. Neyse yani sonuçta gene geç de olsa demek ki bir takım şeyler insanlarda uyanıyor kafada. Fakat yani ne olursa olsun genel olarak sanatçılar, yalnız müzisyenler de değil. Tabii ki pandemi dolayı çok önemli bir şekilde etkiledi. Özellikle sahne sanatlarını.
tabii tabii.
Ama ne olursa olsun yani çok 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 daha evvelden önem verilecek veyahut da işte birazcık daha katkı sağlanacak. Yalnız pandemi şu falan değil. Katkı sağlanacak bir sektör olmalı sanat sektörü yani.
Kesinlikle.
Yalnız müzisyenlikten bahsetmiyorum yani.
Kesinlikle. Bütün evet bütün ressamından her şeyine kadar, tiyatrocusuna kadar aynen.
Hepsini kapsıyor. Özellikle sahne sanatları. Tabii ki.
Peki şey ne düşünüyorsun Gür abi? Şu anda Türkiye'deki yapılan rockmüzik hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Takip ediyor musun?
Diyorum tabii çok çok güzel. Yani hep böyle yenilik içindeler. Tabii şey de çok önemli Çağatay. Şimdi bu tabii ki sosyal medyanın böyle bu kadar yaygın olması, internet falan filan. Gençler çok bir sürü dünyayı seyrediyorlar artık ve ona göre de hem sound olarak hem melodik kafa olarak hepsi çok çok yeni şeyler üretiyorlar.
Yeni gruplar var bir sürü. Yani tek tek isim vermeyeyim çünkü diğerlerini unutursam alınırlar.
Evet. Tabii.
Bazıları da çoğu zaten ya arkadaşlarımın çocukları ya da benim benimle akran, belki benden biraz daha ufak. Çok hepsini tanıyorum hemen hemen zaten, hepsini çok samimiyiz.
Evet.
Çok güzel gruplar çıktı. Yalnız rock adına da değil. Her tarzda çok güzel şeyler çıkıyor canım. Yani içi boş şeylerin ne kadar içi boş olduğu, abi zaman güzel bir doktor. Yani bu ülkede ne olursa olsun kültürel seviye pek yükselmiş değildi, böyle emekliyordu ama dediğim gibi sosyal medyada gençler artık bütün dünyayı seyredip dinledikleri için kolay kolay her şeyi paye vermiyorlar.
Tabii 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 tabii. Evet.
Bak ismi lazım değil, bir sürü popstar yok oldu mesela. Çünkü çok normal o.
Evet.
Çünkü gerçeğini seyret dünyada 2 dakikada düğmeye basınca hani atıyorum en azından gitar veya da herhangi bir müzik dersi almak için düğmeye basıyor.
Aynen öyle.
Dünyanın en iyi müzisyeni ona orada ders veriyor 2 dakikada. Yani şimdi bu hale geldi dünya.
Aynen öyle. Evet. Onun yanı sıra şey de yapabiliyorsun yani. Teknoloji artık internet teknolojisi buna izin de veriyor. Yani Venezuela'dan bir tane gitaristle online burada o kayıt yapıp sana kayıt yapıp karşılıklı hiç birbirini tanımadan yan yana gelmeden.
Aynen. Aynen karşılıklı kayıt yapıyorsun. Aynen öyle. Dolayısıyla yeni gruplar da Türkiye'de,
Ama neden Venezuela dedim onu bilmiyorum. Aklıma Venezuela.
onu ben de anlamadım.
<laughs> Peynir olayından olabilir belki.
Onu ben de anlamadım.
Peynir geliyormuş ya bizimle.
Onu bir Bayındırlık Bakanlığı bir konuş istersen.
<laughs>
<laughs> Hayır, gençlerin gelişmesinin sebebi aslında birazcık böyle. Ve de çok da iyi tabii ki yani öyle olması. Bizim hoşumuza gidiyor. Benim çok hoşuma gidiyor zaten. Yani normalde hele böyle yeni tarz rock falan çıkmış bir şeyler yapan çocuklar bazı insanların beğenisine beğenmeyebiliyorlar yani bazıları.
Evet.
O beni ilgilendirmez. Ben kendi açımdan bütün hepsini hem tebrik ediyorum hem de gururla seyrediyorum.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor yani.
Evet. Şimdi ara veriyoruz.